Evet, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanımızın törenle açtığı Malatya Çarşısı'nın temel çukuru. Geçen görüntülediğimde tam karşıma sağ tarafa su birikmişti. Şimdi sürekli kaynıyor, suyun hareketinden böyle yalp yalp oluşundan belli. Yerden kaynayan bir su. Şimdi de güney tarafına birikmiş gölet olarak. Yüzen çarşımız olur. Bakın işte Teze Cami görünüyor buradan. Bir de bunun daha böyle derin kazılacağını düşünebiliyor musunuz? Hayır, öyle yerin altında bir de kapalı otopark yapılsa bir nehir falan buluruz. Hay illa böyle buraya ısrar etmenin alemi var mı? Ya tamam, burası yıkıldı. Merkez çarşıyı başka bir yere yapın. Tamamen böyle yepyeni bir yer olsun. Ha, Ankara'da bir batı kent yapılmıştı. Tamamen boş bir alana yeni bir kent kuruldu. Aynen öyle yeni bir çarşı yapın. Ama bura, bura diye ısrar etmeyin. Zaten çok sıkışıktı. Temeli de böyle su kaynıyor. Daha böyle sağlam zeminli bir yere yapın. Oraya giderler insanlar. Niye gitmesinler? Buraya gelen oraya da gider. Ya esnaf o kadar böyle e, inatla e, yerine çakılmak istiyor ki bakın şu binanın hemen yan tarafında adliyenin binası yıkıldı. Oraya diyorlar bazılarınızı kimi çarşılara, mesela işte atıyorum peynirciler çarşısını veya işte ayakkabıcılar ya da kasaplar çarşısını, manavlar çarşısını oraya götürelim diyor. Onda bile hayır biz burada kalacağız diyorlar. Şurası bakın beş yüz metre ilerisi. Ama durum da bu. Hani bu zemine de tabii ki o fora kazık mıdır nedir işte onunla da sağlam bir şey yapılabilir ama çok masraflı olur. Onun yerine başka bir yere iki üç tane çarşı yapılır buraya yapılacak kadar.
Vallahi geçen sene bin lira düştü ya. Fazla değil. Bana da yemin ettim.
Bunlar böyle baraka gibiydi. Bunlar kaldılar işte, şimdilik çalışıyorlar.
Param yok.
Şu karşıda çevre yolu zaten.